Günaydın, bugün yedi Şubat Salı. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Birçok ilimizi etkileyen deprem bölgesinden gelişmeleri yakından takip ediyoruz. TEB Yatırım olarak tekrar tüm Türkiye'ye geçmiş olsun dileriz. Yurt dışı borsalar yeni haftaya satıcılı başlangıç yaptı. Güçlü gelen Amerikan tarım dışı istihdam verileri sonrası piyasalar üzerinde artan satış baskısının hafta başında da sürdüğünü gördük. Amerikan endeksleri dün eksi yüzde sıfır nokta bir ile eksi yüzde bir nokta sıfır arasında değer kaybetti. Avrupa borsalarında eksi yüzde biri aşan değer kayıpları takip ettik. A B D verileri sonrası dolar endeksi ve Amerikan tahvil faizlerinde başlayan yükseliş sürdü, ons altın fiyatı hafif toparlandı. Yurt dışı borsalar bu sabah daha olumlu. Endeksler toparlanma eğiliminde, Amerikan endekslerinde kapanış sonrası işlemlerde gözlenen yükselişin olumlu etkilerini görüyoruz. Asya borsaları genelde pozitif, Avrupa borsalarının yukarıda açılması bekleniyor. Amerika'da bugün Aralık ayı dış ticaret verileri ile Redbook perakende satışlar verileri açıklanacak. Borsa İstanbul'da ise hafta başında satışlar etkili oldu. BIST yüz endeksi günü eksi yüzde bir nokta otuz beş değer kaybıyla dört bin dokuz yüz otuz seviyesinde kapadı. Borsa İstanbul'da bugün güne dünkü seviyelere yakın bir başlangıç öngörüyoruz. BIST yüz endeksinde günlük bazda destek olarak dört bin sekiz yüz yirmi ve dört bin yedi yüz seviyeleri izlenebilir. Dirençlerimiz beş bin yüz yetmiş ve beş bin dört yüz elli seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise teknik olarak Aselsan, Koç Holding, Migros, Sabancı Holding, Tofaş Fabrika, Turkcell, Türk Hava Yolları, Vestel Elektronik hisseleri olumlu tarafta takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeyi sürdüreceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.